Oh be, şu Akyazı'dan bir çıkalım artık. Sabah çıktık yola işte saat 8.30 gibi Ahmet'le. Ondan sonra basalım dedik ki Sakarya'ya gidelim. Ondan sonra erzağımızı buradan alalım. Ondan sonra Pürenli Yaylası'na dağın içinden sallana sallana gideriz. Bu Akyazı'ya erzak almak için durduk. Ya oradan onu al, buradan bunu al derken arkayı, motorun arkasını öyle bir yükledim ki bir yandan da yola bakalım. Heh, dümdüz gideceğiz. Motorun arkasını öyle bir yükledim ki vallahi ben de tekrardan helal olsun dedim yani Tenere'ye. Bu kadar aşağı arkaya. Özellikle şu kayışlar ve üzerine file atma olayı mükemmel çözüyor her şeyi. Yani arkada çadır, mat, uyku tulumu, bir tane koca içinde kamp malzemelerinin ve işte kişisel malzemelerinin olduğu bir sırt çantasının üstüne bir de yani işte <laughs> artık mangal telinden pişireceğimiz birkaç bir şeye kadar, içeceklerimize kadar, kahvemize kadar, çayımıza kadar her şey mevcut. Şimdi Akyazı'dan çıkıyoruz. Bir yere gidip bir ufak bir çay içeceğiz. Kahvaltı yapacağız Pürenli'ye gitmeden. Bu Akyazı'da sorduk. Dedik ki nerede kahvaltı yapabiliriz? Yani öyle eni konu bir kahvaltıdan da bahsetmiyoruz. Yani böyle bir gözleme olur. Ne bileyim bir çay, menemen öyle bir şey. Herkes dedi ki Kuzuluğa ya da neydi adı? Şerifiye miydi? Dur bakayım. Buradan da göremiyorum ismini de. Eğer şey olursa yazarım veya yani Şerifiye diye hatırlıyorum. Buradan yani şöyle söyleyeyim. Sakarya ana yolundan geldiniz. D140'a saptınız. Saptıktan sonra zaten Akyazı o D140'ın üzerinde. Ondan sonra Taşkesti, yani Mudurnu Taşkesti istikametine doğru giderken Taşkesti'ye gelmeden biz Pürenli'ye Ortaköy'den ayrılacağız. Oraları da çekeceğim zaten size. O yol üzerinde iki tane yan yana ufak köy var. Birinin adı Kuzuluk, diğerinin adı da Şerefiye mi, Selimiye mi? İşte biraz sonra size onun da Şerefiye olması gerekiyor, öyle hatırlıyorum. Dediler ki o iki köyden birine gidin, orada kahvaltı bulursunuz. Biz de şimdi oraya gideceğiz. Ha, bütün erzağımızı aldık, her şeyimizi. Oraya gideceğiz, kahvaltı yapacağız, bir çay içeceğiz falan, oradan da devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Demin ismini söyleyemediğim köyün adı Şerefiye'ymiş değerli dostlar. Geldik buraya, bir tane alabalık tesisi varmış. Hoş bir yer, böyle oluyor ya, böyle dereler, ırmaklar akıyor, üzerine köprüler kurmuşlar falan. Orada bir Ahmet'imle güzel bir atıştırma kahvaltı yaptık. En önemlisi bir demlik çayı gömdük yani. Neşemiz ve enerjimiz yerine geldi. Şimdi Tekrardan o bahsettiğim D140'a bağlanıp oradan Taşkesti'ye hemen, hemen gelmeden önce Pürenli için sapağı kaçırmadan Ilıca'yı geçer geçmez soldan Ortaköy istikametine bağlanacağız. Mıcırda kaymayalım. Sakat. Karşıdan araba geliyor. Ani ön frenle direkt cacıksın. Şimdi motor da yüklü. Tek başına olsan kaldırmaya uğraş da dur. Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Yat viraja, yat viraja. Dan dararararan dan dararan dararararan dan dararan dararararan dan darararararara. Gelmişiz la. Vay anasını. İşte bura. Asfalttan çıkıp mıcır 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 kayma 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 kayma. Haydi bakalım, bundan sonra yollar nasıl merak ediyorum. Ahmet'im bundan sonra su bakma, odun bakma ama hala Pürenli Yaylası'na 13 kilometre 40 dakika. Öyle düşün. En yakın köy biraz ileride hemen şurada. Ya bozar muhtemelen, biraz sonra yollar bozulur ama şu an için çok güzel yani. Muhtemelen o köyden, Ortaköy'den çıkınca abi bir sapak var. Çatal olacak böyle. O çatalın sağ tarafı Seydemirler mi ne, öyle bir köye gidiyor. Biz soldan gideceğiz. Muhtemelen orası toprak olacak.
Anadolu Tat 1071, Anadolu Tat 1071, 1071, 1070. Bura mı ya Ortaköy? Pardon, bakar mısınız? Siz Ortaköy müsünüz? Ya daha ileride galiba. Hele biraz gidelim bakalım. Ben kağıdıma yazmıştım ya. Kaç kilometreydi? Öyle de yapabiliriz ya. Bakalım hele. Zaten yol böyleyse bence hiçbir şey için endişelenmemize gerek yok yani. Zevkine gider geliriz. Bura galiba. Dur soralım. Abi iyi bayramlar. Ortaköy bura mı? Pürenli Yaylası böyle düz gidince Çatal'dan sol değil mi?
İleri rampa çıkınca ileri sol, ilk sola dönüp devam edecek.
Toprak yol mu? Tamam abi. İyi bayramlar. Burada market var mıdır böyle bakkal falan? Nerede? Ana yola çıktıktan sonra değil mi? Tamam. İyi bayramlar. Anadolu Tat 1071 Ahmet. Ha, şu mu? Güzel, çok güzelmiş. Ahmet Do ya, bir en azından bir şaşalımız olaydı yanımızda Ahmet Do ya. Ha. Şu yer kısıtımız için. Oo, oğlum vallahi çok güzel görünüyor ya. Oh. Çiçek kokularıyla bezenmiş. Çiçek kokularına bezenmiş tezek kokusu. Aha bura. Bura bura. Ulan düşüyordum ha. Ah. Aniden durunca azıcık da yorgunluk çöküyor gibi ya. Ah.
Virajlar hafif yormadı değil. Haydi bakalım. Oğlum valla o motor o kadar ağır ki. <laughs> Baksana şuraya tabela bile koymuşlar Ahmet. Gördün mü? <laughs> Haydi inşallah bir daha durmamız gerekmez.